Herkese merhaba. Böbreklerimiz, böbreklerimiz. Öncelikle şu uyarıyı yapayım bol su için sevgili dostlar, bol su için. Çünkü seanslarımda da çalışmalarımıza katılan kişilerde de zaman zaman görüyorum. Hocam gün içinde bir bardak su içiyorum diyor. Çok yanlış. Gerçekten de kendinizi zorlayın. Eğer az su tüketiyorsanız kendinizi zorlayın. Alışkanlık haline getirin. Günde en az 1,5-2 litre su için sevgili dostlar. Evet, böbreklerimizle ilgili bugün bir çalışma yapacağız. Arınma ve güçlenme çalışması. Evet, böbreklerimiz, iki böbreğimiz var. İnsan tek böbrekle de yaşayabiliyor. Benim bir akrabam var. Bir böbreği alınmıştı. Bir yedek yaratmış yaradan. Gerçekten de tek böbrekle de yaşayabiliyor. Böbreklerimiz bir süzgeç vazifesi görüyor. Zararlı besinleri, atıkları evet idrar yoluyla atmamıza yardımcı oluyor. Böbrek rahatsızlığının ileri derecede rahatsızlığının sonu diyaliz biliyorsunuz. O çok meşakkatli bir iş gerçekten, etrafımda görüyorum. Böbrek nakli, evet, siz de etrafınızda görüyorsunuzdur. Belki yakınlarınızda deneyimlemiş olabilirsiniz. Allah göstermesin tabii. Çok zor, yaşam kalitesini oldukça zayıflatan bir süreç, tedavi süreci devam eden, devamlı surette devam eden bu süreç zor bir süreç gerçekten de. Böbreklerimizin altında yatan, daha doğrusu böbreklerimizi zayıflatan duygulara ineceğiz. Özellikle korku, korku ve güvensizlik, korku, korku duygusu. Her tür korku olabilir. Ölüm korkusu, gelecek korkusu, başarısızlık korkusu, hata yapma korkusu, kaybetme korkusu. Evet, özellikle korkuya yoğunlaşacağız ve korkudan özgürleşmenize yardımcı olacağız. Birazdan yapacağımız kısa ama etkili bir meditasyonla tabii ki Aton enerjisi her zaman olduğu gibi bize eşlik edecek. Aton Bilgi Enerji ve Dengeleme Sistemi 2015 yılının Nisan ayında devreye alındı tarafından dünyada İstanbul Moda Odağı'nda ve 2015 yılının Eylül ayında geçen 7 sene önce bu zamanlarda ilk eğitimlerimizde başladı. Aton Bilgi Enerji ve Dengeleme Sistemi güçlü bir sistem. Öğrenciler yetiştiriyoruz. Bununla ilgili de bizimle iletişime geçebilirsiniz. Evet, şimdi gelin isterseniz böbreklerimizin altında yatan o korkulara inelim. Bakalım o böbreklerimize baskı yapan o duygular, o korkular, hangi korkular, onlardan olabildiğince özgürleşmeye yarayacak bir meditasyon yapalım.
Rahat bir şekilde oturuyorsun, omurgan dik ve gözlerin kapalı ve burundan derin nefesler alıp vermeye başlıyorsun. Derin nefes al, yavaş yavaş ver. Her nefeste rahatladığını ve gevşediğini hisset. Şu andan itibaren aldığın ve verdiğin nefese odaklan. Nefes alıyorsun ve nefes veriyorsun. Zihnini serbest bırak. Düşünceler geliyor, farkındasın. Bırak düşünceler gelsin ve gitsin. Dikkatin nefes alışverişinde. Şimdi tüm dikkatini iki kaşının ortasındaki noktaya yönelt. Üçüncü göz enerji merkezine. Orada yoğunlaşan ışığı hisset. Işık giderek güçleniyor ve iki kaşının ortasından içeriye giriyor. Zihnini tamamen temizliyor. Zihnin boşalıyor. Buradasın, andasın, anın sonsuzluğunda. Konuşmalarımın farkındasın. Nefes alışverişinin farkındasın. Giderek derinleşmektesin. Giderek derinleşmektesin. Şimdi daha da derinleşmek için burundan bir süre nefes alışverişini saymanı istiyorum. Burundan 10'a kadar sayarak nefes al ve nefes ver. Artık tüm dikkatin nefes alışverişini saymakta. Burundan 10'a kadar say, nefes al ve nefes ver. Duygularınla, bedeninle tam bir bağlantı kurmaktasın. Hiçbir duyguyu yok saymayacaksın. Konumuz korkular, böbreklere zarar veren korkular. Gelecek korkusu, kaybetme korkusu, ölüm korkusu, yakınlarını kaybetme korkusu, hastalık korkusu, başarısızlık ve hata yapma korkusu, bedeninin ele geçirilme korkusu, özellikle gece uykunda. Belki geçmişte böyle tesirler, etkiler altında kaldın. Büyü enerjisi olabilir. Evet, nefes alışverişini saymayı bırak. Şimdi burun nefeslerine devam et. Ellerin dizlerinde, avuçların yukarıya bakacak şekilde açık ve aton enerjisini almaya niyet ediyorum diyorsun. Aton enerjisini almaya niyet ediyorum. Atala.
Atala. Atala. Ellerinden, avuçlarından akmaya başlayan enerji tüm bedenine yayılıyor ve en derinlere nüfuz ediyor. Ve şimdi tüm dikkatin böbreklerinde olsun. Bel bölgesinin hemen üstünde konumlanan omurganın iki yanında böbreklerine zarar veren duygular, enerjiler açığa çıkmakta. Korku, korku. Yaşamında en çok seni etkileyen korkular. Gelecek korkusu, kaybetme korkusu, ölüm korkusu, başarısızlık. Hani yeni bir işe başladığında böbreklerine vuran o enerjiden bahsediyorum. Başarılı olabilecek miyim? Derinlerde başarısızlık korkusu şu anda açığa çıkmakta, hisset. Böbreklerin ve tüm bedeninde bu korku enerjisini hisset. Birazdan 3'e kadar sayacağım. 3 dediğimde ağızdan derin nefeslerle derin nefesler alıp vermeye başlayacaksın. Ve her nefes verişte bu korku enerjisini böbreklerinden ve tüm bedeninden bırakacaksın. Nasıl böbreklerin zararlı besinleri, atıkları idrar yoluyla bedeninden atıyorsa, bu korku enerjisini de nefesle atacaksın, bırakacaksın. 1, 2 ve 3. Ağızdan derin nefesler alıp vermeye başla. Derin nefesler. Evet. Atala on. Atala on. Ağızdan derin nefesler. Her nefeste bırak, özgürleş. Böbreklerinin rahatladığını hisset. Harika. Atala Çok güzel. Böbreklerin hafifliyor. Harika. Güçlü bir arınma yaşamaktasın. Şimdi altın ışık tüm bedenini sarıyor. Güçlü altın ışığı hisset. Güçlü altın ışığı hisset. Atalaont. Atalaont. Evet, güçlü altın ışık küresinin içindesin. Dengede ve huzurlu, dengede ve huzurlu. Esneme olabilir, gözyaşı olabilir. Hepsi normal arınma belirtisidir. Harika. Hemen akabinde tuvalete gitmeye ihtiyacı olabilir, normal. Bol su içmeyi ihmal etmeyeceksin. İlk başta söylediğim gibi. Evet. Bir süre gözlerin kapalı kalsın. Kendini hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin. Sevgiyle kalın, sağlıklı aşkla yaşayın.